Arkadaşlar, benim adım Ömer arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Dan the Man oynuyoruz arkadaşlar. Daha önceden videosunu atmıştım. O zamanlar oynuyordum oyunu. Sonra sildim. Tekrar indirdim. Ve ilk gördüğünüzde dikkatinizi çeken şey tabii ki de para olmalı. Hile indirdim. Sadece hileni indirmeni diğer hikaye modlarını açmaktı. O yüzden indirdim sırf. Sırf onu açabilmek için hile indiren ben. Evet, adım bu arada Nefessin koydum adımı. Ne alaka? Ömer Gaming ismini koymayı denedim, olmadı. <laughs> Olmayınca Nefessin. Dan the Man. Böyle paramız azalıyor. Oh yeah. Arkadaşlar, en başta piyano size gelmezse çünkü şu VR modu var. E var. VR, VR. Ben bilmiyorum. Allah çok az. İşte o moddan kazandım. Bir tane de ağlama var. O daha bana gelmedi. İşte VR, V, E var. MR'a bağladım. Neyse. Öyle bir skin var. O skin'i giyerim büyük ihtimal. Şimdi şunu giyiyorum. Arkadaşlar, ikinci mod tamamlandı. Ve yanımda kim olduğunu bilmediğim adam var. Merhaba. Bu arada Barry de var. Bendeki kullanmıyorum. Bu daha güzel. Bunun özel yetenekleri var. Hayır be. Şu uçan adamlar çok sıkıntı yapıyor var ya. Şu uçan adamlar. Uçan adamlar değil de şunlar değil de bunlar her türlü yanınıza geliyor. Şeyler daha çok sıkıntı. Bunların silahlıları var ya. Allah, düşürdüm ben. Bunları yumrukla da öldürebilirsiniz isterseniz. Ben bildiğim hiç silah kullanmam genelde. Normal hikaye modlarında kullanıyorum. Bunlarda kullanmaya fazla gerek kalmıyor. Çünkü adamlar genelde kırımda oluyor. Ya ölen ve şunlar da çok sıkıntı var ya. Ya bunların gelişmişleri bunlar. Çok pis. Öl şunu. Sen de öl. Sen de öl. Bu son mod arkadaşlar. Bundan sonra hediye alacağız. Yani ödül alacağız. Oy, bu adam çok sıkıntı. Bu adam çok sıkıntı. Hemen kestik la. Sıkıntı değil, adamı 2 dakikada kestik. Bunları kıralım. Bıçak çıktı. Bıç. Seni bıçlarım. Takım arkadaşınızı bıçlayamıyorsunuz, evet. Bu saniyeyle topla topla topla. Burada paramız azalıyor. Kardeşim okey. Anladık. Bitti. Sıradaki ödülümü. Bu 10 dakika olacak. Diğeri 20 dakika.
Bu. Ama değiştireceğim şunu. Şu an fotoğraf şu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Nefesin yazıyor orada. O ama ondan sonra şunlar gelecek. Bunları kullanırım. Avatar değil, şunu kullanırım. Büyük ihtimal 5'tekine. Bir de 10'daki sanal gerçeklik kostümü. Var. Reve. Nasıl okunuyor ya? Bir de özel maç da atabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Önce oluşturmak dediğinizde. Allah. Nereye bastım ben ya? Dur, düzeltip geliyorum. Alın diyorsunuz. Kod bir tane şöyle rastgele bir kod giriyorsunuz. Dörtlük. Sonra arkadaşınıza atıyor, arkadaşınızı söylüyorsunuz, beraber giriyorsunuz yani. Bu kadar basit. Dur, girsin geliyor. Buralar sıkıcı oluyor evet. Normal YouTuber'lar olsa şurayı keserdi ama ben kesmiyorum. Aslında kesecektim de başladı konuşurken. <laughs> Aa, yanında timsah var. Timsah! Al sana. Oy yorumluk iyi. Lazım olur kardeş. Sen kime vuruyorsun lan? Adam onu almış bu arada. Adam bizden birazcık daha önde. O isimler nasıl koyuluyor ya? Hala çözemedim. Oy tam saat, tam saat hadi. Onu almam lazım arkadaşlar. Fena saat verir. Almış bu arada bizim adam. Ben almaya çalışırken yere düştüm. Salak ben buradayım. Adam nereye yapıyor, ben neredeyim? Şu zıplayanlar sıkıntı ya. Şunlar o kadar değil de. Bunların zıplaması zor. Ve bizlere silah vermiyorlar değil mi? Yumrukla. Hani oyuna şöyle bir şey gelse çok güzel olur. Hani ve nasıl o ya? Unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. Niye alıyorsun kardeşim? Sevinmen lazım. Ev yeri vere. Normal hikaye modunda da arkadaşlar arabilseniz var ya, mük mük. Çok cool, çok iyi olur arkadaşlar. Hayır o değildi. Şimdi geç. Hani normal hani silahlar var ya, hani Berry'nin özel silah var ya. Biz de hani kendi karakterlerimizi öyle silahla böyle oyundaki o silahlardan sınırsız alabilsek diye düşünüyorum. Bence güzel olur. Benim silahlarım daha şey olmamış. Daha gelmedi. <laughs> Hikaye moduna girmedim çünkü. Hiç girmedim. Benimki öyle olmuyor bu arada. Benimki de max. Yap. Benimki de öyle oluyor. Bakacağım max mı diye. Sen kime vuruyorsun? Ben den değilim. Ben Den'in en iyi arkadaşıyım.
Sanırım Berry der sonra. Berry zombi modunda ona yardım ediyordu. Ama yok. Sadece en başta yardım ediyor ya. Dan the man. Ekran döndü. Dan the man. Aa, daha devam ediyor bu son mu? Siz çok sıkıntısınız var ya. Sizle uğraşmak ölüm. Cidden bunları vurasıya kadar bunları yakalayacağım da vuracağım da. Kaç saniye geçiyorlar? Aslında o kadar zor değilmiş. Ben abartıyorum. Ben bir... Gel lan buraya. Arkadaşlar bunlar çıkarsa yapmanız gereken ya 3 tekme ya da şöyle. Şöyle yapacaksınız. Zıplayıp zıplayıp yumruğa basacaksınız. Oy altın, ben bunu bilmiyordum. Tamam. Çok vurdu. Sen önce bunu biliyorsun. Aa, benimki de öyle oldu. Abi gene bu adam. Bu adam biraz zor. Daha demin de zor dedik ki öldük. Ve silahım da yok. Evet. Şundan silah çıkar. Önce Kiko. Hayır hayır, kaç kaç kaç. Kaç ki kaç ki kaç ki. Kardeşim yok. Ha gelmiş. Gel. Aa, büyük ölmüş lan. Şunları topla topla. Bu emoji gelmiş oyuna, çok güzel. Ya. <laughs> Çok garip ses çıkartıyor ya. O adam bunu almış ha. 5'i geçmiş adam. Oğlum ben daha 3'e geçeceğim. 3'ü geçmedim mi ben? Ha, şuradaki puanları toplamamız lazımmış. Ben de daha yeni anladım. Ben onları görmedim ki ya. Dur bekle. Bir dakika bekle. Geldim arkadaşlar. Kostümümü değiştirdim. Kafamı değiştirdim. Adamın adı Pop'muş lan. Pop ne haber lan? Pop müzik mi dinliyorsun sen? Büyük ihtimalle yabancı ülkelerdeki bir isim. Pop bir isim olur ya. Tek bu arada. Tek buldum adamı. Sen git. Sendensin, ben neyim? Aa, hayranınım bak, tişörtünde de varsın. Burada bir de goşu oyunu var, goşu. O goşu oyunu çok güzel. Goşu oyunu. Da gerekli. Onun hilesi yok. Hilesi olursa indiririm. <laughs> Kayıtta mı? Ha, kayıttaymışım, okey. Ben kayıtta değilim sandım. Boşu boşuna konuşuyorum saattir demek ki.
Aklıma çok garip bir şey geldi. YouTube'da bir şey gördüm bak şimdi. Şimdi size söylüyorum. Adam böyle YouTube videosu çekiyor. Ondan sonra komşularından birisi geliyor yine. Sen niye hep kendi kendine konuşuyorsun diyor. Kendi kendine konuşuyorum ki video çekiyorum diyor. Komşusu da şey diyor. O ne? Yeni para kazanma taktiği falan diyor. İyi madem benim oğlanı da söyleyeyim, benim oğlan da yapsın öyle diyor. Öyle bir şeydi. Komik değil ama neyse. Video 10 dakika oldu. Video 10 dakika oldu. Allah, o neymiş lan? İnternet kastı. Onu bana sal Poppy. Ben alacağım, ben alacağım. İnternet kasıyor. Ben mi aldım? Evet. Yes. Yes I do. Ama tavuk döner çıktı. Bana niye çıkmıyor öyle? Ya benim internetim niye kasıyor? Hı, 100 vuruyor ama fazla gerekli bir şey değil ha. Ben kendim... Oo bak bunları almış bu adam. Ben hikaye modunda daha önce hiç girmediğim için. Aa bak şu adam. Bu adama karşı kullanabiliriz o. Nükleer. Nükleer bomba değil pardon. Roket atar. Adam tek yedi lan. Tek yememiş bu arada. İyi ki de düşmüşüm. Geber. 200 canı varmış. Kasıyor. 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 Kaçıyorum. Allah kaçamadım. Öleceğim. Ölüyorum. Gene bunlar. Attım. Nükleer. Gel lan. Gel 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 gel. Oyunun en iyi sopalı şey karakter sanırım bu pembeli. Bu dövüşçü. Ama gene ölüyorlar, gene ölüyorlar. Ay tek kaldım. Beni tek buldular. Bari saniye toplayayım kaçarken. Niye kırılmadı sesi? Beni kovalıyor. Wee. Bak son. Wee. Wee. Hii. En sonunda böyle hiçbir şey hasar yemeden oluyor ya, çok güzel oluyor böyle. Wee. Wee. Ödülü aldım mı? Ya 80. Bir daha girelim. Ben şu 5'i istiyorum, bir de şu ağlamayı istiyorum, bir de karakteri istiyorum. Başka bir şey diğerleri gerekli değil. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşçakalın.